Türkçe Soru Dünyası'ndan merhabalar gençler. 7. sınıflar 2. dönem 2. Türkçe yazılı soruları ile karşınızdayız. Gençler, bu yazılı sorularını Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış ve yayınlamış olduğu senaryolara göre hazırladık. Çıkma ihtimali olan soruların her birine birer tane soru hazırladık. Şöyle yapabilirsiniz. Soruları okuduktan sonra videoyu durdurup çözün. Sonra videoyu devam ettirebilirsiniz veya bizimle birlikte devam edebilirsiniz. Başlayalım. Soru 1. Yazmak, uyumak, sararmak fiilleri anlam özelliklerine göre hangi şıkta doğru sıralanmıştır? Gençler, bu tür sorularda şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Soruyu okuyunca hemen şıklara geçmeyin. Soru üzerinde çözmeye çalışalım. Yazmak nedir arkadaşlar? Yazmak iş bildirir. Uyumak nedir? Uyumak durum bildirir. Peki sararmak nedir? Kendiliğinden oluştuğu için bu da bize oluş bildirir. İş, durum, oluş. Hangi şıkta varsa o şıkkımız doğrudur. Adana'ya bakalım. İş, durum, oluş. Evet, cevabımız Adana'dır gençler. Devam edelim ikinci sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum fiili kullanılmıştır? Ayşe sınıfta şarkı söyledi. Bir işi kendisi yaptığı için durum olmaz, iş fiiline girer. Kardeşim masadaki vazoyu kırdı. Kendisi kırmıştır. İş fiiline girer. Çocuğun hareketine herkes güldü. Gülmek durum fiilidir. Otomatikman cevabımız Ceyhan diyoruz. Denizli'ye bakalım. Ağacın yaprakları sarardı. Sarardı da burada oluş fiilidir. İkinci sorumuza geçelim gençler. Güzel bir hayalim var. Kesme taştan ev yaptıracağım taş ustasına. Köyün en güzel evi olacak. Çocuklarım otantik bir evde büyüyecek. Bu metinde hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir diyor. Yer var mı burada? Evet, yer var. Köyde geçiyor bu olay. Olay var mı? Taş kesme taştan ev yaptırmadır olay. Zaman var mı? Zamana bir bakalım. Burada herhangi bir zaman yok sevgili gençler. Cevabımız Ceyhan'dır. Kişi var mı? Ona bir bakalım Denizli'deki. Var tabii ki. Taş ustasına ve çocuklarımdaki burada kişiler oluyor. Dördüncü sorumuza geçelim. Bu parçada kaç numaralı cümlelerde kurgusal unsurlara yer verilmiştir? Öncelikle kurgusal unsurları bir hatırlayalım. Hayal ürünü olan, gerçekle alakası olmayan olaylara kurgusal. O zaman şöyle yapalım. Hiç şıklara bakmadan paragrafımızı okurken kurgusalları da belirtelim. Çayımı yudumlarken Gulliver'in Devler Ülkesi, Devler Ülkesi diye bir şey olmaz. Kurgusal 2 numaralı cümle 1. Hikaye kitabını okuyordum. Hikaye kitabını okumak normaldir. Kitaba öyle dalmışım ki dışarıda uçan kuşları peri kızlarına benzettim. Peri kızları yoktur. 5 numaralı cümle. Evin bahçesine baktığımda birbirine hikaye anlatan tavşanları gördüm. Tavşanlar birbirine hikaye anlatamaz. 7 numaralı cümle. Bakalım şıklarımızda biz şunu arayacağız. 2 numara, 5 numara ve 7 numarayı arayacağız. Var mı? 2, 5, 7. Evet, cevabımız Ceyhan'dır. Devam edelim 5. sorumuz ile. Küçük veya basit gibi görünen şeylerin çok önemli olduğunu anlatan atasözü hangisidir? Ayağını yorganına göre uzat. Bu tutumlulukla alakalı, Adana olmaz. Doğası ateş olanın yanması kuraldır. Bu da yaratılıştan bir şeyin aynı olması. Sakla zamanı gelir zamanı tutumlulukla alakalıdır. Ateş, az ateş çok odunu yakar. Burada basit ve küçük görünen, yani az ateş küçük görünür, basit görünür ama çok büyük şeylere sebep olabilir dediği için cevabımız Denizli'dir. Geçelim diğer sorumuza. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi çekimli fiil değildir? Şıklara geçmeden önce çekimli fiili bir tekrar edelim. Çekimli fiil nedir gençler? Şunun fiil olduğunu hayal edelim. Bu fiillere kip veya kişi eki getirilerek, kip veya kişi eki getirilerek bir fiil çekimleniyorsa biz buna çekimli fiil diyorduk. Peki soru ne diyor? Değildir diyor. Bakalım, getirmişiz. Burada getirmiş derken geçmiş zaman, burada ne var çocuklar? Kip veya kişi eki almış. Biz getirmişiz. Bu olamaz. Sattılar, sattı. Geçmiş zaman, lerlar onları gösteriyor. Yani bir zaman eki var, iki kişi eki var. Adana'da da var, Bursa'da da var. Geliyoruz. Yor eki şimdiki zaman, uz da bu bizi gösteriyor. Çekimli fiildir. Söylemek. Söylemek de çocuklar ek almamış bir kelimenin sözlükteki ilk yazılış halini verdiği için cevabımız Denizli'dir diyoruz. Devam edelim 7. sorumuzla. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi haber kipleriyle çekimlenmemiştir? Bakın çekimlenmemiş olanını soruyor. Haber kipi neydi çocuklar? Şöyle kısaca anlatalım haber kipini. Zamanlar, şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman, geniş zaman diyelim. Biz dün kitap okuduk. Okuduktaki buradaki zaten dık, dik, duk, dük geçmiş zamanı verir. Dün dediği için de bunun geçmiş zaman olduğunu anlıyoruz. Bu haber kipiyle çekimlenmiştir. Ödevleri zamanında yapmalıyız. Burada haber kipi yok çocuklar. Melimalı zorunluluk eki var. Cevabımız Bursa'dır ama C'ye ve D'ye de bakalım. 3 gece durmadan yol gitmişler. Mişmiş var çocuklar. Burada zaten geçmiş zaman ekidir. Lerlar da onları gösteriyor. Ceyhan'da olamaz. Yarın kazananı göreceğiz. Burada ecek acak var. Gelecek zaman biz göreceğiz. Burada da ne olmuş? Haber kipi vardır arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Devam edelim 8. soru.
Yukarıdaki zarf eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Arkadaşıma usulca yaklaştım. Bu durum zarfı demiş. Bakalım zarflar neydi? Öncelikle onu bir hatırlayalım. Çocuklar, zarflar fiilleri belirtir, fiilleri gösterir sevgili çocuklar. Fiillerden önce gider. Gittim mesela diyelim, bu bizim yüklemimiz olsun, gittim. Gittimden önce yavaş gittim. İşte buradaki yavaş zarftır. Bakalım. Usulca yaklaştım. Yüklem nasıl yaklaştım? Usulca. Usulca burada durum zarfıdır. Evet, onu gösteriyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Bize yanlış olanı soruyor. Öğretmen birazdan sınıfa gelecek. Zaman zarfı demiş. Bakalım zaman zarfı ne zaman gelecek? Birazdan. Evet çocuklar, burada yüklemi birazdan zaman zarfı belirtiyor. Burada da zaman zarfı var. Ali çok yürüyünce ayakları şişti. Şişti yüklem. Ne kadar şişti? Çok şişti. Buradaki çok kelimesi de bize miktar zarfını veriyor. Dördüncü cümleye bakalım. Acilen yukarı çıkmamız gerekiyor. Buna da demiş ki yer yön zarfı. Yer yön var mı? Gerekiyor. Yüklem nereye çıkmamız gerekiyor? Yukarı. Evet, yukarı da bize yer yönü verdiği için bu da doğrudur diyoruz. Doğal olarak cevabımız 5 numaralı cümledir. Bakalım bu kalemi nereden aldın? Soru zarfı diyor. Çocuklar, nereden aldın? O kadar birbirine benziyor ki soru zarfı ile soru zamiri. Bu cümlede nereden soru zamiri vardır? Zarfı yoktur çocuklar. Onun için cevabımız 5 numaralı yani Ceyhan'dır diyoruz. Diğer soruya geçelim hemen. Aşağıdaki hangi deyim anlamca diğerlerinden farklıdır? Kulağına çalınmak, kulağına gitmek, kulağına sokmak, kulağına gelmek. Kulağına çalınmak birinden bir şey duymak. Kulağıma bir şey çalındı derler ya. Kulağına gitmek, ya bu konuştuklarımız Ahmet'in kulağına gitti mi? Yani birinden bir şey duymak. Kulağına sokmak, bu da nasihat etmek. Hani derler ya büyükler, bu anlattıklarımı kulağına sok hiç unutma. Burada nasihat etmek, unutmaması için tembihte bulunmak anlamındadır. Kulağına gelmek, bir yerlerden bir şeyler duyuyorum. Bakın Adana, Bursa ve Denizli aynı anlamdayken Ceyhan değildir. Cevap C. Son sorumuza geçelim. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yanına para almadığından dün aç kalmış. Sebep sonuç cümlesi demiş. Bakalım doğru mu? Almadığından. Sevgili gençler, hatırlarsanız sebep sonuç cümlelerinde için gördüğümüz yere dinden, dığından, diyin, dığın yazdığımızda bulabiliyorduk. Bakın buradaki de dinden, dığından, hemen bunlar ne yapıyordu? Dinden, dığından sebep sonuç cümlesi yapıyordu. Doğrudur. Konuyu anlayayım diye 3 saattir kitap okuyor. Amaç cümlesi demiş. Bakalım.
Bu niye 3 saattir kitap okuyor? Burada bunun bir çıkarı var. Yani kitap okumak da bir çıkardır. Çıkar olan her şey gençler amaç sonuç cümlesidir. Yeter ki çıkar olsun. Çıkarı sadece para olarak düşünmeyin. Başka şeyler de çıkardır. Peki bunu nereden anlıyoruz? Anlayayım diye. Buradaki diye sözcüğü çocuklar bize cümlemizin amaç sonuç olduğunu gösteriyor. 3 numaralı cümle, ilacını düzenli içersen iyileşirsin. Koşul sonuç cümlesi demiş. Doğru mu? Bakalım. Burada SS'yı gördüğümüz zaman hemen ne diyoruz? Koşul sonuç cümlesi diyoruz. Yani iyileşmesi neye bağlı? İlacını düzenli içmesine bağlı. Yani iyileşmek sonuçtur. Koşulu ne? İlacını düzenli içmek. Peki bunun koşul sonuç olduğunu gösteren ekimiz ne? SS'dır. Bakalım 4 numaralı cümleye. Kaç gündür istiyordun, niye gelmedin? Amaç sonuç cümlesi demiş. Burada bir çıkar var mı bu cümlede? Amaç sonuç demiş ya. Kaç gündür istiyordun, niye gelmedin? Bir amaç yok. Bu sadece soru soruyor. Biri bir yere gelmemiş, niye gelmedin diyor. Bakın adı üstünde soru soruyor. Bu bir soru cümlesidir çocuklar. Cevabımız 4 numara olacak, yani Denizli'dir. Evet gençler, hazırladığımız sorular bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olur, bizi takip ederseniz memnun oluruz. Hepinize başarılar diliyoruz.